Ay, sürem doğacak arkadaşlar. Şu oyunu yeniden başlatayım. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi krallık değil, çoğulculuk değil, katılım, krallık değil, eşitlik, eşitlik, evet. Hukuk, seçim, milli egemenlik, haksızlık değil bu dördü. Adalet, milli egemenlik, hukuk. Evet, katılım, haksızlık değil. Oh, çok hızlı geçiyor bunlar. Aa bak, fareler yüzünden krallığı işaretledim yanlışlıkla. Katılım, dışlama değil, özgürlük. Evet, adalet. Dışlama, dışlama değil. Özgürlük, evet, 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 evet. Milli egemenlik, ayrımcılık değil, baskı değil, adalet, evet. Pardon, krallığı işaretledim yanlışlıkla. Fareler çok hızlı geçiyor. Evet, skorumuz 20 arkadaşlar.